Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Bursa İnegöl'den seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Aysön yangın söndürme ve temizlik ürünlerinin konuğuyuz. Yanımızda işletme sahiplerimiz bulunmakta. Öncelikle merhabalar Ahmet Bey, nasılsınız?
Merhaba. İyi, sağ olsun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Bizler deyiz. Ahmet Bey, sektörünüz ve hizmetlerinizle ilgili bilgileri almadan önce değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtmak adına soruyorum. Ahmet Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektörün içerisinde hizmet verir efendim?
Ahmet Bey 1961 doğumlu, İnegöl doğumlu. 1986'dan bu yana İnegöl'de ve Türkiye'de hizmet veriyoruz.
86 yılından beri bu sektörün içerisinde hizmet vermektesiniz ve aslen Bursa'da olmuşsunuz.
Evet. Evet. Bursa, İnegöl, Bursa İnegöl.
Şimdi izin verirseniz ben biraz Erdoğan Bey'e dönmek istiyorum. Erdoğan Bey merhabalar, siz nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim.
Allah iyilikler versin. Siz de değerli izleyicilerimize biraz tanıtabilir miyiz lütfen?
<clears throat> 1960 Bursa doğumluyum. 1985 yılından beri bu sektör içerisindeyim.
Siz de bu sektörün içerisinde
85 yılından beri Türkiye'nin her tarafında hizmet vermeye çalıştık ve hala da devam ediyoruz, vermeye de çalışıyoruz.
ve devam ediyorsunuz. Şimdi dönelim Ali Bey'e. Merhabalar Ali Bey, sizler nasılsınız efendim?
Merhabalar, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Ali Bey, biraz da sizi tanıtalım değerli izleyicilerimize lütfen.
Ben Ali Kutluca, 1961 İnegöl doğumluyum. Yaklaşık 18 yıldan beri bu sektörde hizmet ediyorum. Bu sektörde genellikle satış ve pazarlama üzerinde çalıştım. Hala bu Aysön Yangın Güvenlik firmasında pazarlama ve satış sorumlusu olarak görev yapmaktayım.
Şimdi efendim biraz da Aysön yangın söndürme ve temizlik ürünleri ve yanı sıra bir mobilya işletmeciliği de yapmaktasınız. Mobilyayı da pazarlama işiyle ilgilisiniz. Ben hemen sektörünüz ve hizmetlerinizle, hatta içinde bulunduğumuz mekanla ilgili sorular sormak istiyorum izin verirseniz.
Buyurun.
Öncelikle Aysön ne zaman kuruldu? Burada ne gibi hizmetler verilmektedir diyelim efendim.
Aysön 1986 yılında kuruldu. Yangın söndürme, asıl kuruluş nedeni yangın söndürme cihazları dolum satış ve pazarlama şirketi olarak kuruldu.
Pazarlamasını yapıyorsunuz.
Arkasından temizlik ürünleri ilave edildi. Okullara, resmi yerlere, endüstri bazında temizlik ürünleri temin ediyoruz. Arkasından mobilya ihracat bölümünü kurduk. İhracat arkadaşımız şu anda burada değil ama şu anda o ilgileniyor. Yurt dışında mobilya, ev tekstili, gıda bu gibi ürünleri pazarlamasını yapıyoruz.
Ürünlerin pazarlamasını da sağlıyorsunuz. Şimdi efendim ben izin verirseniz Erdoğan Bey'e döneceğim biraz. Toplamda kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti yürütüyoruz efendim?
350 metrekare kapalı alan.
350 metrekare kapalı olan bir alanda bu hizmeti yürütüyorsunuz.
Evet, alanda.
Sizlerle birlikte çalışan uzman kadro sayısı kaç kişidir? Kaç kişiyle çalışmaktasınız?
Biz şu anda uzman olarak çalışan 6 kişi var.
Hı hı.
3 ortak, 4 ortak hatta.
Üç ortak,
Mobilyaya da bakan arkadaşımızla birlikte 4 ortak çalışan.
iki de dışarıda arkadaşımız var pazarlama yapan çalışan.
Ama destek görüyorsunuz birçok işletmeden.
Tabii birçok işletmeden destek görüyoruz.
Şimdi efendim ben Ali Bey'e değinmek istiyorum biraz izin verirseniz. Çok başarılı çalışmalarınızda bu sektörün en iyilerinden biri oldunuz. Herkes tarafından bilinen, tanınan bir işletmede işletmecisiniz. Ancak bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren birçok firma bulunmakta. Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir? Niçin insanlar sizi tercih etmeli efendim?
Valla ben şunu içtenlikle söylüyorum. Yaklaşık Bursa'da 36-37 tane irili ufaklı firmalar var. Bu firmalar arasında bizim gibi çalışan 3 ya da 4 tane firma vardır. Bunun haricindeki firmalar bizimle satış sonrası olsun, ürün kalitesi olsun, hizmet kalitesi olsun hiçbir şekilde rekabet etme şansları yok.
Rekabet edemez.
Biz her şeyden önce kaliteli ürün, kaliteli hizmet ve satış sonrası hizmet ağırlıklı olarak çalışıyoruz. Özellikle bizim satış sonrası hizmet bir elzemdir bu sektörde.
Olmazsa olmazıdır.
Çünkü bizim işimizin telafisi yok. İnsanlar o cihazı belki yaşamında bir sefer, iki sefer, üç sefer kullanacak.
Allah kimseye de kullanma imkanı sunmasın.
Evet, o cihazı eline aldığında o cihaz o ortamda çalışmadığı zamanlar bunun sorumluluğunu ne o tesislerdeki insanlar ne bizler kaldırabilecek düzeyde değiliz. Dolayısıyla işimizin herhangi bir telafi yönü olmadığı için işimize biraz daha ciddi diğer firmalardan bakıyoruz.
Daha sorumlu davranıyor.
Tabii ki önemli olan dedim ya, kaliteli ürün, kaliteli hizmet. Ama bunların süreklilik olması için de satış sonrası hizmetin belirli periyotlarla olması gerekiyor. Bunlar kısacası açmak gerekirse planlama yapıyoruz, montaj yapıyoruz, eğitim veriyoruz, tatbikat yapıyoruz, o tesisin risk analizini yapıyoruz, periyodik kontrollerini yapıyoruz ve 4 yıl garanti veriyoruz. Şu anda bu sektörde 4 yıl garanti veren 36-37 firma içerisinde 2 ya da 3 tane firmayız. Dolayısıyla biz işimize diğer firmalardan daha farklı bakıyoruz. Bir, müşteri bize güvensin, biz de müşteriye güvenelim. Karşılıklı dayanışma içerisinde bu işi götürmeye çalışıyoruz.
Şimdi ürünlerden bahsetmişken ben Ahmet Bey'e dönmek istiyorum biraz. Biraz ürünlerimizi açalım. Burada kullanılan ürünler genelde nerelerden temin edilir? Alırken nelere dikkat edersiniz efendim?
Ürünleri alırken fason, gövdeyi fason yaptırıyoruz. Gövdenin kaliteli, boyanın kaliteli ve kaynağın kalitelisine bakıyoruz. İçinde koyduğumuz ürünlerin toz grubu, %80'i Almanya'dan geliyor. Rül veya Flex gelir. %50'si de İsrail'den temin ediyoruz.
Dünyanın bildiği marka ürünleri, kaliteli ürünleri kullanıyorsunuz özellikle.
Marka ürünü, evet. Marka ürünü, marka ürünü, evet. Marka ürünü.
Tüplerini son derece kontrollü ve uzun yıllar aynı firmalarla çalışarak, yani
Kontrollü. Evet. Devam. O gün bugün firma kurduğumuzdan o gün bugün aynı firmalarla çalışıyoruz.
kaliteden ödün vermeden aynı sizler gibi kaliteli çalışan fason firmalarda üretiyorsunuz.
Kesinlikle aynı. Evet, aynen.
İçine kullandığımız ürünleri biraz açmak istiyorum efendim. Bunları Almanya'dan ve İsrail'den aldığınızı söylediniz.
Evet.
Aslında Türkiye'de bu ürünler olabilir, vardır ama aynı kaliteyi maalesef yakalayamadığı için özellikle buradan getirtiyorsunuz.
Yakalamadık.
Özelliği nedir efendim bu içindeki ürünün?
İçindeki bildiğimiz, halk dilinde bilinen Avrupa gübre dediğimiz, halk dilinde bilinen Avrupa gübre var bunun içinde.
Çünkü çok özür dilerim.
Yani Avrupa gübrenin daha Avrupa gübre dönme bir şey. Ham hali, toz hali. Amonyum sülfat, amonyum fosfat, potasyum sülfat, potasyum bikarbonat. Bunların karışımıyla olmaktadır. Bunlar eğer burada olsa, Türkiye'de yapılsa iki tane kimyasal bulunuyor, ikisi bulunmuyor. Birisi İsrail'de, birisi de İngiltere'de.
Doğal olarak biz de orada hazırlanmış formülü buraya getirip kullanıyoruz.
Hazırlamış formülüne getirmiş, burada kullanıyoruz.
Şimdi Ali Bey, ben biraz evvel sizlerle yapmış olduğum özel sohbet esnasında aslında her yangını her tüpün söndürmediğimle ilgili de bir bilgi aldım.
Evet, doğrudur.
Siz burada kaç değişik tüp dolumu yaparsınız?
Her yangın söndürücü her yangını söndürmez. Yangın sınıflarına göre yangın söndürme çeşitleri tesislere veriyoruz. Önce tesise gidip hangi yangın söndürücüye ihtiyacı olup olmadığına bakıyoruz. Risk analizi yapıyoruz. Ondan sonra biz müşteriye şu şu cihazları iş yerinize gerekli diyebiliyoruz ve ona göre iş yeri sahibi o tür cihazları alıyor ve yangın söndürmek için tesisinde kullanmış oluyor. Yani burada yanlış bir cihazı yanlış bir yerde kullandığınızda bırakın yangın söndürmeyi, daha çok yangını artırırsınız. Artık kendinizi tehlikeye atarsınız. Dolayısıyla bir de tesis içerisinde kullanılan bir takım yangın söndürücüler, tesiste bulunan CNC'ler var, makineler var, hassas makineler var, bilgisayarlar var. Buraya mevcut olan kimyevi toz dediğimiz, köpüklü cihaz dediğimiz cihazlar kesinlikle kullanılmaz. Eğer bunları kullanırsak bunlar bozulur. Çünkü bu toz içeri girdiğinde o makineye zarar veriyor. Dolayısıyla bu gibi durumlarda olan tesislerdeki bölmelere gazlı, kendiliğinden uçucu, makineye herhangi bir yan tesiri olmayan cihazlar kullanılıyoruz ve dolumlarını yapıyoruz. Yani önemli olan burada cihazın çok kaliteli olması veya cihazın çok olması önemli değil. Önemli olan bu cihazı yerinde ve zamanında kullanırsanız yangın söndürmekte başarılı olursunuz. Eğer yerinde ve zamanında kullanmıyorsanız o tesis bütün tüple de dahi de olsa o yangını söndürme şansınız yok. Sonuç itibariyle yangını Duvarı da duran tüp ya da tesis içerisinde duran tüp kendiliğinden söndürmüyor. Onu söndürecek olan oradaki çalışan personelin beynidir, insan beynidir. Dolayısıyla onu iyi bir şekilde kullanırsa, zamanında ve yerinde kullanırsa yangını söndürmekte başarılı oluruz. Aksi takdirde yanlış bir cihazı yanlış bir yerde kullanırsak bırakın yangın söndürmeyi, yangını ve riski daha fazla artırmış oluruz.
Arttırabilirsiniz.
Dolayısıyla bunların eğitimini çalışan tesislerdeki personele vermek durumundayız. Belirli periyotlarda ama 6 ayda bir ama yılda bir gidip işletme içerisinde söndürme ekibinde olan arkadaşlara işletmede hangi tüp nerede, hangi buton nerede gösteriyor ve uygulamasını yapıyoruz. Tabii. Dolayısıyla herhangi bir problem olduğunda oradaki personel yangını hazır hale getiriyoruz.
Söndürebilecek durumda oluyor.
Evet.
Şimdi bu bilgilerin ışığında hemen ben size dönmek istiyorum. Yangın tüpü alacak olan, ihtiyaç duyan insanlara buradan son tavsiyeniz nedir efendim? Nelere dikkat etmeli insanlar?
Yangın tüpü kapalı bir kutu.
Hı hı.
Dışarıdan anlamazsınız.
Hı hı.
Özellikle tüplerin üzerinde dolum tarihi ve garanti bitiş tarihi var.
Hı hı.
Onu tavsiye etmeleri lazım. Onu dikkat etmeleri lazım. Eğer vatandaş garanti bitiş tarihini yazmışsa ona uyacak. Bu kadar, başka bir şey yok.
Her şeyden önce iyi bir marka olmalı.
İyi bir marka ve son kullanım tarihini iyi gözetlemek.
Son kullanım tarihi mutlaka özenle dikkat edilerek bakılmalı. Erdoğan Bey, sizleri bugüne kadar tercih etmiş olan değerli müşterilerinize, misafirlerinize buradan söylemek istediğiniz son bir mesaj var mı?
Herkese teşekkür ederim. Bizi tercih ettikleri için.
Ali Bey.
Ben özellikle müşterilerime şunu söylemek istiyorum. Biz onlara güveniyoruz. 20 yıldan beri hizmet ediyoruz. Onlar da bize güvensinler. Güvenlerini asla ve asla boş çıkarmayız. Tüm çalıştığımız müşterilere teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İnegöl'e geldiniz, bizleri onurlandırdınız.
Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim. Ahmet Bey, biraz da ileriye yönelik plan ve projenizden söz ederek size veda edeceğiz efendim. Var mı ileriye yönelik bir plan projemiz?
Müşterilerimize daha çok yakın ve daha sıcak temasta bulunmak, daha hayırlı işler yapmak.
Yakın bir ortamdan daha kısa aracılıkla ya da mesafelerle kendilerine hizmet vermek ve kurumsallaşma. Evet. Biz de size bu yönde başarılar diliyoruz.
Kurumsal, evet.
Şimdi efendim izin verirseniz ben sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum.
Çok sağ olun. Tabii buyurun.
Değerli izleyicilerimiz, Bursa İnegöl'den size seslendiğimizi söylemiştik. Sektörünün en iyilerinden biri Aysön.
Gerçekten kaliteli ürün yelpazesi, sorumluluk bilinciyle hareket eden bir işletme olarak bu sektörde size hizmet vermek için beklenmektesiniz. Mutlak tanışmanızı ve görmenizi bizler de tavsiye ediyoruz. Zaten tanışıldığında ve görüldüğünde aslında fazla söze gerek kalmadığını anlayacaksınız. Efendim bize zaman ayırdınız. Çok teşekkür ederim.
Biz
Çalışmanızın ve başarılarınızın devamını diliyorum.
Bizler teşekkür ederiz.
Sağ olun.
sağ olun, sağ olun.
Kazancınız bol olsun.
Sağ olun.
Abicim.
Değerli Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Bursa İnegöl'den, Aysön'den sizlere seslendik. Şimdi söz merkez stüdyomuzda efendim.